Merhaba arkadaşlar, ben Tanju ve bugün sizlerle beraber <clears throat> Kafa Topu 2'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Kafa Topu 2 oynayacağız. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle iki seviye yapalım. İlk maçımızı oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Sesim biraz kısıldı arkadaşlar. <clears throat> Hadi bakalım bir maç girelim arkadaşlar. Girdi abi. Uy. Biraz güçlü abi.
Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Hemen şöyle arkadaşlar.
Hakem düdüğünü çaldı ve süper güçle öne geçip rakip büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. Ve gol! Büyük kafa kafasını büyüttü. İşte büyük kafa böyle kullanılır. Gol! Ve top ağlarda. Her yer top. Hangi top gerçek derken golünü attı. Topu bomba bak bomba. Maç şimdi 3-2.
Hadi be.
Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor.
Hadi.
Havadan vurdu. Aman Allah'ım, gol gol gol.
Ya.
Buz kale kullanıldı. O da ne? Kale buzlandı. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Güçleri geçici olarak engelledi. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Direğe çarptı.
Ya o gol olmalıydı ya.
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Neyse.
Üstten gol peşinde ve top ağlarda. Kafayla topu uzaklaştırdı.
Bu kadar.
Şansını üst tarafta. O nasıl bir şut?
Bu kadar.
Maçı yarıladık. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçti. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Havadan vuruş. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Şöyle.
Kafasıyla vurdu. Klon kaleci oyuna dahil oldu. Maçta ağları deldi. Ceza sahasına doğru. Harika kurtardı.
Gel kardeşim.
Bu maç sürekli direği dövüyor.
Bir dakika. Yanlışlıkla açıldı.
Örümcek ağlarını temizledi.
Neyse.
Golü üstten arıyor. İki oyuncunun mükemmel bir kafa golü. Bir kafa ve gol.
Ya sen ciddi misin ya?
Kafa vuruşu geldi. Çift gol, gol. İkilik bir gol. Güzel çıktı. Bu nasıl gol?
Abi tutmuştum.
Kendi ağlarına attı. Oradan golü var. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Ve gol!
Abi çok iyi.
Topu direğin dibine Gol, işte gol. İşte gol.
Bu kadar.
Düdükle birlikte maç bitiyor. Ezici bir farkla
Bir dakika. Şunu oynayalım bir kere. Rövanş maçı yapalım. Umarım kabul eder. Etmedi ve biz de yolumuza devam ediyoruz. Abi özür dilerim abi.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Bence çok iyi oynuyor abi. Arkadaşlar bence çok iyi oynuyor.
Düdük çaldı. Süper güçlü öne geçip rakibinin top dondu. Klon kaleci kullanıldı. Yerden sert vuruş. Kafasını büyüttü.
Abi
Ve gol. Büyük kafayla büyük kafa. Skor 1-1.
zaten gerçekten böyle.
Taktiksel olarak güzel bir
Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.